Arkadaş arkadaşlar merhaba, bugün videoma hoş geldiniz. Bugün video çekiyorum, P U B G oynuyorum ben, otuz iki levelim. Tabii ki bu hesabı iki ay önce kurdum yani. otuz iki yaptım. Böyle böyle kasıyorum işte. Böyle öylesine oynuyorum. Eğer e, bana istek atmak istiyorsanız burada e, I D'm var. Onu onu açıp elli iki elli iki otuz yetmiş yedi sıfır sekiz on bir beş T arayabilirsiniz.
Aynı şekilde ölmüş çocuğun da öyle.
Ee, yani video buraya kadardı. Yapın yani.
Şimdi burada. Evet fakir, maalesef öyle.
Yap yani bu istek atarsanız teşekkürler.
Çok da başarılı olacağımızı zannetmiyorum.
Video buraya kadardı.